Ah, işte size söylediğim gibi yani olay bu. Kruvasan Viyanalıların Osmanlı ordusundan kurtulduktan sonra kutlamak için yaptığı bir yiyecektir. O yüzden de dikkat edin, kruvasanın şekli şöyledir. Şöyle. Yani böyle bakınca evet hilal gibidir şöyle.
Vay, vay be Mesut.
Hı hı.
Vallahi sayende yine bir şey öğrendik ya. Abi inanılmaz bilgilisin ya. Çok dolusun yani. Dolmuş gibisin kanka. <laughs>
Sen bana şaka mı yaptın?
Yani şey, küçük bir nükte.
Hı? Ne yapıyorsun? Hı? Komik miyim ben? Hı? Anlattıklarım çok mu komik ha? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Hı?
Hayır.
Hı? Hı? Hı?
Olur mu?
Hı?
Olur mu Mesut'cum?
Derdin ne?
Aşk olsun ya, estağfurullah. Ben sadece benzetme yapmıştım. Hani bilgi ve birikiminin yoğunluğundan bahsetmek maksadıyla.
Hı. Okey, sorun yok. Müsaadenizle ben bir tuvalete gidiyorum.
Tabii tabii. Çok tatlı adam. Çok bilgi birikimi var. Çok dolu ama şaka sevmiyor galiba pek.
Bence şaka yapmak çok gereksiz.
Ve de banal.
Haklısınız. Doğru. Kesinlikle doğru.
Baho! Ne yapıyorsun lan? Vay İbrahim abi. Ne yapıyorsun burada?
Ya abi sağ olasın.
Öldürün lan seni.
Ben de seni özledim. Hadi mahallede görüşürüz abi.
Seni bakayım lan. Ne lan dur ya, otur. Ama otur, otur 2 dakika seni görmüşüm lan.
Abi.
Ne yapıyorsun burada? Ha, arkadaşlar mı?
Evet. Öyle değil, öyle değil.
Merhabalar, ben İbrahim. Nasılsınız? Merhabalar.
Bence geleceği olmayan insanlarla tanışmak çok gereksiz.
Ve de saçma.
Ha. Bunlar ne?
Abi bu arkadaşlar benim fikir kulübünden arkadaşlar. Yani senlik bir şey yok. Hadi mahallede görüşürüz be abiciğim.
Dur lan otur oğlum, seni bulmuşum ya, otur. Fikir kulübü mü? Benim de var oğlum birkaç fikrim. Ne oluyor, nasıl bir fikir kulübü bu? Yatırım tavsiyesi mi? Ben de borsa oynuyorum bak, tavsiye alırım veririm.
Hiç İbrahim abi, hiç öyle bir şey değil.
Nasıl?
Ya burada Mesut diye bir arkadaş var. Bak hiç şaka sevmiyor kendisi. Çok ciddi adam ya. O gelmeden sen git. Senlik bir şey yok ya.
Tamam oğlum ya, biz de şaka yapmayız, olur biter Allah Allah. Oğlum
Hiç yapmaz.
Siz?
Mesut abi İbrahim abi bizim mahalleden bir arkadaşımız, dostumuz. Kendisi emlakçıdır. Çok da iyidir ha işinde.
Çok memnun oldum.
Sağ olun, sağ olun. Ben de memnun oldum. Mesut Bey, siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben nümizmatiyim.
Nümizmatik neydi ya? Nümizmatik. Tam olarak ne oluyor abi?
Eski paralarla ilgilenen bir bilim dalı. Yani halk arasındaki adı sikkeciyim.
Sikkeciymiş diyor. <laughs> Söylüyor böyle rahat rahat sikkeciyim. Ama bana bak dışarıda böyle söyleme. Dayak yersin ha. <laughs> Sikkeciyim ama. Bunu polis çevirse, GPT sorsa dese ki beyefendi ne iş yapıyorsun böyle diyecek polise. Memur bey ben sikkeciyim. Ama tutuklarlar seni.
Bu müzik ne ya?
Düdülük ne ya?
Ne bu şimdi?
Ne bu dedi?
Ha, şaka yaptım diye mi alındın sen?
Şaka yaptın diye mi alındın?
Ben böyle ne söylersem sen taklit mi edeceksin?
Ben böyle
Ya böyle mi yani? Böyle mi oluyor?
Doğru yani, doğru ne?
Ben böyle konuşsam böyle mi yapacaksın?
Ben böyle konuşsam böyle mi yapacaksın?
Ben hiçbir şey söylemesem böyle dursam mı?
Ben böyle tutum.
Ötüme bak ya.
Ötüme bak ya.
Ulan cin çarpmışa döndü adam.
Ulan cin çarpmışa döndü adam.
Beyefendi tamam. Ayıp oluyor hanımların yanında.
Bence hak ettiniz. Ve de fazlasıyla.
Ne dedim ki ben ya? Bak sinirimi bozuyorsun ha. Lan sus. Kardeşim susar mısın? Kardeşim sus bak. Rica ediyorum sus. Ulan ne yaptık? Altı üstü bir şaka yaptık ya.
Ulan ne yaptık? Orada iki şaka yaptık.
Ya arkadaş çattık, deliye çattık iyi mi?
Ya arkadaş çarptık, gemiye çattık değil mi?
Var ya.
Zor bir şey söyle, zor bir şey. Ne söyleyeceğim buna ben? Ne söyleyeceğim ben sana? Hadi oradan ben. O pick up, bu pick up, şu pick up. Mor vampir, mor vampir, mor vampir. Öyle oluyor mu ya? Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada boş su şişesi. Hadi tamam hadi. Ulan ben duruyorum. Ya Bahadır. Tamam kardeşim, tamam özür dilerim, tamam. Kardeşim tamam özür diliyorum.
Kardeşim tamam özür diliyorum.
Özür diliyorum tamam mı?
Özür diliyorum.
Lütfen özür diliyorum. Ya bu nedir lan? Sinirim bozuldu ya.
Ben bunu diyorum.
Lütfen yapma bak ne olur.
Lütfen yapma doğru.
Bahadır ben kötü oluyorum ha.
Bahadır ben kötü oluyorum ha.
Ya abi tamam bak. Abi çok özür diliyorum. Affet abi. Abi çok özür diliyorum.
Abi çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum.
Abi uzatmayalım. Bunu sen yapmışsın.
Abi
Abi ne olur bu şekilde böyle nereye kadar böyle devam.
Abi bu şekilde. Nereye kadar böyle?
Ben bana kötü bir elimi yüzümü yıkayacağım.
Ben elimi yüzümü yıkayacağım.
Sen de mi geliyorsun?
Sen de mi geliyorsun?
Ulan elimi yüzümü yıkayacağım.
Oraya elimi yüzümü yıkayacağım.
Ya nereye geliyorsun ya? Ne yapıyorsun sen ya? Kardeşim biraz öteye çekilir misin? Yüzümü yıkayacağım.
Kardeşim biraz öteye çekilir misin? Gözünü yıkayacağım.
Aşuş! Aşuş diye musluğun da sesini yapıyor.
Aşuş diye musluğun da sesini yapıyor.
Alo.
Alo.
Ne oldu oğlum?
Ne oldu öyle?
Ne diyorsun ya?
Ne diyorsun ya?
Ya bir saniye durur musun?
Ya bir tane dur dur.
Önemli bir şey konuşuyorum.
Lan Lan dur!
dur! Ne?
Ne?
Borsaya girdiğim kağıt mı battı?
Doğru kağıt mı battı?
Lan arka... Nasıl lan bütün...
Oraya bütün...
Ya benim bütün bir...
Bütün bir...
Ama benim...
Ama Bütün Oraya...
bütün birikimimi... Sen benim biliyorsun. Lan kapat arayacağım ben seni.
Kapat arayacağım.
Oğlum bütün param gidiyor. Çok kötü oldu. Nasıl bunu bir anda oldu?
İbrahim abi.
Ay çok güzel. Aa lütfen nure yapma nure. Ay nure ne bu ya? Aa çok güzel ya. Hadi hadi ya. Oo.
Ah!
Ah! Ah ama uyuyor.
Lan bayıldım, bayıldım. Daha neyi mi taklit ediyorsun?
Ben bayıldım, bayıldım. Daha neyi taklit
Sen ne bela bir adammışsın be? Gelme lan üstüme artık.
Hadi buyur
Nasıl bir sikkeciymişsin sen be? Yazıklar olsun sana be. Bu mu yani ciddi? Sen seni ben çok kötü. Benim yapıyorsun sen böyle miyim ben? Ha bunu yap o zaman, böyle yap. Ha bunu yap o zaman. Böyle böyle yap, böyle böyle bunları yapıyorsun. Böyle böyle yap o zaman. Ha böyle böyle yap o zaman. Her şeyi yapıyorsun. Ben mi suçlu oluyorum? Hadi bakalım. Anneme söyleyeceğim seni.
Hadi bakalım.
Anne!
Anne! Anne!
Nerede kalmıştık?
Abi ben arkadaşım adına sizden özür dilerim.
Laubali hiç sevmem.
Haklısınız abi.
Bir daha olmasın.
Asla.
Evet, <clears throat> ne konuşuyorduk? Biraz ne yaptım yükseldi. Tarih konuştuk değil mi? Evet. Şimdi ne konuşalım?
Bence artık fiziğe geçelim.
Fizik.
Ve de derhal geçelim.
Okey, gündemimiz fizik.
Fizik.
Arkadaşlar biliyorsunuz kuantum fiziğinden sonra fiziğin bütün yasaları alt üst oldu. Kuantum fiziğine göre yeryüzündeki her nesne hem dalga olarak hem de parçacık olarak davranma özelliğine sahip.
Doğru.
Bu yüzden bütün nesneler hem dalga hem parçacık olarak davranabilir diyebiliriz değil mi?
Evet.
Evet. Peki bunu neye dayanarak söylüyoruz?
Masaya dayanarak. Abi özür.
Abi özür dilerim.
Abi ben kalkıyorum.
Abi ben kalkıyorum.
Vallahi özür dilerim.
Vallahi özür dilerim.
Mesut abi vallahi kusura bakma.
Mesut abi vallahi kusura bakma.
Özür dilerim. Abi.
Özür dilerim abi.
Abi lütfen.
Abi.
Abi tamam.
Tamam.
Abi tamam.
Abi tamam.
Bence Bahadır'ın şakası komikti.
Ve de fazlasıyla komikti.
Evet abi çok komikti.
Kaç!
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.